Evet kıymetli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. Tefsir okumalarımızdan devam ediyoruz videolarımıza. Bu videomuzda da Bakara suresinin 221. ayet-i kerimesinden devam edeceğiz videomuza. Bakalım ne anlatıyor Allah-u Teala bizlere, ne uyarılarda bulunuyor ya da bu bahsedeceğimiz ayet-i kerimeler ne hakkında inmiş, hangi topluma inmiş, nasıl bir coğrafyaya inmiş, onun hakkında bahsedeceğiz. Ne anlatmak istediğinden bahsedeceğiz. Tabi Kur'an-ı Kerim bizlere uyarılar veriyor. Kullarım, şu kavimler şöyle şöyle yaptılar da bu böyle bu cezaya düçar oldular, bu böyle helak oldular gibi uyarılarda bulunup siz böyle yapmayın. Eğer böyle yaparsanız işte böyle böyle cezaları görürsünüz. Ya da eğer iyi işler yaparsanız, halis kullardan olursanız da sevaplarımı görürsünüz, rahmetimi görürsünüz, merhametimi görürsünüz diye buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde. Şimdi bu videomuzda da Bakara suresinin 221. ayet-i kerimesinden devam edeceğiz. Şimdi o zaman hızlıca videomuza geçelim. Şimdi Bakara suresi 221. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan kadınlarla evlenmeyin. Şu andan emin olun ki imanlı bir cariye sizin hoşunuza gitse de müşrik bir hür kadından iyidir. İman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan erkeklerle de kadınlarınızı evlendirmeyin. Şu andan da emin olun ki imanlı bir köle sizin hoşunuza gitse bile müşrik bir hür kişiden daha iyidir. Onlar insanları ateşe çağırırlar. Allah ise izni ile cennete ve bağışlanmaya çağırır. Gerektikçe hatırlasınlar diye insanlara ayetlerini açıklar. Buyuruyor Cenab-ı Hak. Biz bu ayet-i kerimeyi bir ayet bir hadis video serimizdeki bir videoda anlatmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam dostlar. Şimdi o ayet-i kerime gelmiş. Yani Bakara suresinin 221. ayeti. Şimdi bu ayetin tefsirine geçecek olursak, bu ayetin geliş sebebi hicretten sonra gizli bir görevle Mekke'ye gönderilen Ebu Mersed'in başından geçen bir olaydır. Ebu Mersed Müslüman olmadan önce Mekke'de yaşarken Anak isimli bir kadını dost edinmişti. Görevli olarak Mekke'ye geldiğinde kadın onu gördü ve beraber olmaya çağırdı. Ebu Mersad de İslam bana bunu yasakladı deyince kadın beni eş olarak al dedi. Ebu Mersed Resulullah'tan izin almadan bunu da yapamam cevabını verdi. Medine'ye dönünce sordu. Bunun üzerine ayet geldi ve kadın putperest olduğu için kendisine evlenme izni verilmedi. Ehli kitap denilen Hristiyanlar ve Yahudiler gibi gayrimüslimler bir Allah'a, aslı bozulmuş da olsa semavi bir kitaba ve peygamberlerine inandıkları müddetçe müşrik sayılmazlar. Kur'an dilinde müşrik kelimesi başta Arabistan putperestleri olmak üzere aslı ilahi olan bir kitaba inanmayan ve inançları içinde şirk bulunan kafirler için kullanılmaktadır. Bu ayet müşrik kadınlarla ve erkeklerle Müslümanların evlenmelerinin caiz olmadığını açık ve kesin olarak ifade etmektedir. Müslüman erkeklerin ehli kitap kadınlarla ve Müslüman kadınların da ehli kitap erkeklerle evlenmelerinin caiz olup olmadığı bu ayetten açık olarak anlaşılamıyor. Çünkü ehli kitap grupları Allah inançlarında şirke sapmış olsalar bile tamamını müşrikler kategorisine sokmak da mümkün değildir. Bu ayetin sükutle geçtiği konulardan Müslüman erkeğin kitabi kadınla evlenmesinin caiz olduğu hükmü daha sonra gelen sizden önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar size helaldir mealindeki ayetle açıklanmıştır. Delillerin farklı değerlendirilmesi ve yorumlanması sebebiyle bazı müçtehitler aksini söylemiş olsalar da dört mezhebin imamları ile Evzai ve Sevri gibi yine mezhep sahibi imamlar Maide ayetinin açık hükmünü benimsemişlerdir. Geriye bir konu kalmaktadır. O da ehli kitaptan olan gayrimüslim erkekle Müslüman kadın evlenmesi. Bu evlenmenin caiz olmadığı hükmünde bütün İslam alimlerinin ittifakı yani icma ümmet vardır. Yani bir Müslüman erkek gayrimüslim ama ehli kitap bir gayrimüslimle evlenebilir. Fakat Müslüman bir kadın gayrimüslim bir erkekle yani ehli kitaptan olan bir erkekten evlenemez. Bu icma ümmette sabit zaten bildiğin üzere. Burada anlatıyor. Çünkü aile yani erkeğin evlenip kadının evlenmemesinin sebebi şundan dolayı biraz da aile arasında erkek olması ve tarih boyunca fiilen de ailede erkeklerin egemen bulunması hem kadının hem de çocukların dini hayatlarını etkilemiş ve etkilemektedir. Kitabi olan bir kadının Müslüman bir erkekle evlenmesi halinde kadın Müslüman olmazsa kocası onu İslam'a zorlayamaz. Çünkü dini bunu engellemektedir. Ancak çocukları Müslüman olurlar. Bakın. Bu husus hem erkeğin ailede ve bu gibi konulardaki tercihlerde önceliği ve hakimiyetin tabii sonucudur.
Aile reisinin hem de hukukun belirlediği bir haktır. Çocuğun dini babasına tabidir. Aile reisinin gayrimüslim olması halinde hem kadın dini hayatı tehlikeye düşecek hem de büyük bir ihtimalle doğacak çocuklar da gayrimüslim olacaklardır. Hak dini inkar edenlerin insanları ateşe çağırdıklarının burada hatırlatılması da konuyla yakından ilgilidir. Bir dine inanan başkalarını da o dine girmeye çağırır. Batıl bir dine çağırmak demek ateşe çağırmak demektir. Ayette İslami toplum hayatında değerler tablosunu oluşturan kaideler de temel teşkil etmektedir. Bu tabloya göre üstünlüğün belirleyici şartı iman ve takvadır. İmanı olmayan, imanı olandan üstün, iyi ve hayırlı olamaz. İmanlar arasında da takvası olanlar olmayanlardan üstün, değerli ve hayırlıdır. Bu değer sıralamasını renk, dil, tahsil, mevki, soy, sop, rütbe, diploma, servet, etnik aidiyet, dünya hayatını kolaylaştıran hizmetler ve icatların sahipliği gibi unsurlar da değiştiremez. Şimdi başka bir ayet grubuna geçtik. O da 222. ayetle 223. ayetler. Şimdi onların mealini verelim ve tefsiriyle de devam edelim. 222. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak sana kadınların aybaşı hallerini soruyorlar. De ki o bir rahatsızlıktır. Bu sebeple adet günlerinde kadınlardan ayrı durun. Temizlenmedikçe onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. İyice temizlendiklerinde onlara Allah'ın emrettiği şekilde yaklaşın. Ancak tövbe edenleri Allah ancak tövbe edenleri sever ve içi dışı temiz olanları sever buyuruyor 222. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. 223. ayet-i kerimede kadınlar sizin ekeneğinizdir. Ekeneğinize hangi taraftan isterseniz oradan varın. Kendiniz için de önceden hazırlık yapın. Allah'tan sakının ve bilin ki ona kavuşacaksınız. Müminleri müjdele buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi bu ayet grubunun tefsirine geçecek olursak, Medine'de yaşayan Müslümanların Yahudilerle yakın ilişkileri vardı ve bazı örf ve adetlerinde Medinelilerin tamamı veya bazı kabileler onlardan etkilenmiş bulunuyorlardı. Bunlardan biri de aybaşı hallerinde kadınlarla ilişki meselesiydi. Yahudiler Tevrat hükümlerine uyarak ay halindeki kadınları pis sayarlar, onlardan her manada uzak dururlardı. Adet geçiren kadına dokunan, hatta onun yatağına yatan, minderinde oturan kimseleri bile pis sayarlar, yıkanmaları gerektiğine inanırlardı. Yahudilerin tesirinde kalan bazı kabilelerde adet halindeki kadınlara buna yakın bir şekilde davranıyorlardı. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret edince bu durum kendisine vaka ve soru şekillerine intikal ettirildi. Gelen ayetler meseleyi çözüme kavuşturdu. Açıklayıcı hadislerden ve uygulamadan anlaşıldığına göre bu ayetlerde geçen uzak durma ve yaklaşmama emirleri bedenlerin birbirinin uzak ve ayrı olmasına değil, cinsel ilişkisine yöneliktir. Cinsel ilişkide bulunmamak şartıyla aybaşı halindeki kadın ile kocası arasında başkaca bir sınırlama yoktur. Kadınlarınız sizin ekeneğinizdir cümlesi hem cinsel ilişkinin şekilleri konusundaki hükmün gerekçesidir hem de üreme hadisesinde kadının rolüyle ilgili bir benzetmedir. Doğum yoluyla üreme insanlığın devamı için Allah Teala'nın koyduğu bir kanundur.
İslam'a göre bunun meşruiyeti anne babanın evlilik içinde birleşmesine bağlanmıştır. Bilindiği üzere rahimdeki çocuğun ilk aşaması erkeğin spermiyle kadının yumurtasının birleşmesidir. Bu birleşmede sperm tohuma kadının yumurtası ve rahimine de ekeneye ve tarlaya benzetilmiştir. Cinsi birleşmenin yolu ve şekli konusunda insanlık aleminde farklı anlayış, tutum ve uygulamaları vardır. İslam'a göre meşru cinsel ilişki birbiriyle evli bulunan bir kadınla bir erkek arasında olacak birleşme kadının üreme organından yapılacaktır. Sapık cinsel ilişki caiz değildir. Şimdi Bakara suresinin 224. ayet-i kerimesi ile 225. Ayetlerine bir bakalım. Şimdi 224. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor mealen. Yeminlerinizden dolayı Allah'ı iyilik etmeye, kötülükten sakınmaya ve insanların arasını düzeltmeye engel kılmayın. Allah her şeyi işitir ve bilir buyuruyor Cenab-ı Hak 224. ayet-i kerimede. 225. ayet-i kerimede ise yeminlerinizin kasıtlı olmayanlarından dolayı Allah sizi sorumlu kılmaz. Fakat kalplerinizin yöneldiği yeminden sizi sorumlu tutar. Allah çok bağışlayıcıdır, aceleci değildir buyuruyor Cenab-ı Hak. Tefsirlerine geçecek olursak, İslam'dan önce Arabistan'da daha çok olmakla beraber hemen bütün zamanlarda ve mekanlarda insanlar yemin ettim diyerek bazı yardımlardan, iyilik ve hizmetlerden geri durmuşlar ve durmaktadırlar. İnsanların kutsal bildikleri şeyler üzerine yemin etmeleri halinde buna sadakat göstermeleri ve sözlerini tutmaları kutsala saygı ve bağlılıklarının gereğidir. İslam'da da Allah mutlak kutsaldır. En yüce ve en derin saygı hedefidir, kaynağıdır. Müslümanlar Allah üzerine yemin etmişlerse bunu bozmamak durumundadırlar. Ancak yeminle pekiştirdikleri azimleri, kararları, iyiliği, takvayı ve insanların arasını düzeltmeyi engelliyorsa bu da Yüce Allah'ın iradesine aykırıdır. Bu iki durum bir araya geldiğinde Allah Teala kullarına yeminlerini bozup kendi rızasına uygun bulunan iyilik ve hizmeti yerine getirmelerini istemektedir. Onun iradesi böyle olduğuna göre yemini bozmaktan ötürü saygısızlık yapma endişesi ortadan kalkmaktadır. Çünkü emir edepten üstün. İslam'dan önce kutsal kabul edilen, büyük ve önemli bulunan birçok şeye yemin edilirdi. İslam bunları yasakladı ve yalnızca Allah üzerine vallahi billahi tallahi şeklinde yemin edilebileceği kaidesini getirdi. Allah üzerine yapılan bu yeminin manası doğru söylediğime, dediğimi yapacağıma Allah'a şahit kılıyorum demektir. Bunu söyleyen kimse ya dediğini bilerek, farkında olarak sonucunu hesap ederek söylüyordur ya da alışkanlık icabı bu söz ağzından çıkıyordur. Tefsircilerin çoğuna göre ikincisi ayette lağv kelimesiyle ifade edilen ve bizim kasıtsız diye tercüme ettiğimiz yemindir.
Böylece böyle yeminlerde sorumluluk yoktur. Yani günahı kefaretle telafi etme mecburiyeti yoktur. Bunun dışında üç çeşit daha yemin vardır. Birinci olarak yalan yere yemin. Buna da gamus yemini denir. İkinci olarak bir fiil veya tasarrufu bir başka şeyin ya da şartın gerçekleşmesine bağlayan yemindir. Bu da talik yeminidir. Üçüncü olarak da bir haber, bilgi veya vaat doğru olmadığı halde öyle zannedilerek yapılan yemindir. Bu ayette kalbin yöneldiği, azmettiği ifade edilen bir başka ayette ise fakat bilerek ettiğiniz yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar şeklinde açıklanan yeminler aynıdır. Bu üç yemin çeşidini içine almaktadır. Bu yeminlerin sorumluluğu Maide ayetinde bildirilen kefarettir. Hanefilere göre ise sorumluluğu bulunmayan yani lağv yemini yalan ve asılsız olduğu bilinmeyen bir konu üzerine yapılan yemindir. Bu yemine hem dil alışkanlığı yüzünden ağızdan çıkan yeminler hem de doğru zannedildiği için yapılan yeminler girmektedir. Bunların günah veya kefaret şeklinde bir sorumluluğu yoktur. Geriye iki yemin kalır. Birinci olarak bilerek yapılan yere, bilerek yalan yere yemin etmek, bu büyük bir günahtır. Ve kefaretle telafi edilemez. Tefsir etmekte olduğumuz ayette geçen kasıtlı yemin budur. İkinci olarak da bir şarta bağlı fiillerle ve tasarruflarla ilgili yeminlerdir. Bunların da bozulması, yerine getirilmemesi halinde sorumluluğu kefarettir ve Maide ayetindeki bağladığınız yeminlerden maksat yalan yere yemin değil, işte bu yemindir buyruluyor. Evet dostlar, burada kalalım çünkü bir sonraki ayet-i kerimeler biraz, ayet grubu biraz uzun. O yüzden video uzayabilir. Bu diğer ayet-i kerimelerin meal ve tefsirini diğer videomuzda verelim. Bu videomuzda Allah-u Teala bizlere buyuruyor ki yalan yere yemin etmeyin. Değil mi? Onun cezası var. Kefaretleri var. Tabi bunlar fıkıhçılar tarafından işlenmiş. Hangisi kefaret gerektirir, hangisi gerektirmez. Fıkıhçılar bunu dile getirmiş. Yine ehli kitap birisiyle evlenilir mi, evlenilmez mi? Kadınların, erkeklerin durumlarından bahsettik bu videomuzda. Allah-u Teala hakkıyla anlayabilmeyi, bu ayet-i kerimeleri, Kur'an'ımızı, hadisi şeriflerimizi, dinimizi, İslam'ı doğru bir şekilde anlayıp amellerimize tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Çünkü anlamak yetmiyor. Onu anlayıp bir süzgeçten geçirip onu nasıl hayatımıza tatbik edebiliriz, onu düşünmemiz gerekiyor. Onu düşündükten sonra da amele, davranışa, fiiliyata dökmemiz gerekiyor. Böyle çünkü oluyor Müslümanlık. Bu videomuza da Bakara suresinin 221. ayet-i kerimesinden 225. ayet-i kerimesine kadar olan ayetlerin meal ve tefsirlerini verdik. Ne anlatmak istediğini anlatmaya çalıştık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.